Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındıklı kurabiye tarifi yapacağız. bir su bardağı iri çekilmiş fındık tavamıza ekliyoruz. bir su bardağı unumuzu tavamıza ekleyerek bir su bardağı iri çekilmiş fındık ve bir su bardağı e, un ilave etmiştik tavamıza. Tavamıza aldığımız bir su bardağı un ve bir su bardağı çekilmiş fındığımızı beş dakika boyunca kısık ateşte kavuruyoruz. beş dakika içerisinde kavurduğumuz unun ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Kavurduğumuz unu farklı geniş bir kaba alarak soğumasını bekliyoruz. Hamuru için oda ısısında beklettiğimiz iki yüz elli gram margarini, siz isterseniz yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz yirmi beş gram margarin ekleyebilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı pudra şekerimizi, yarım paket hamur kabartma tozumuzu, soğuyan fındıklı karışımımızı ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuza yavaş yavaş un ilave ediyoruz. üç su bardağı su ile hamurumuzun kıvamını ayarladık. Yaklaşık iki tepsilik bir hamurumuz mevcut. Hamurdan birazcık parçaları alıp çay bardağı yardımıyla ay şekli vermeye başlayacağız. Hamurumuzdan bir miktar alıp oklava ya da merdane yardımıyla bir santimlik kalınlıkla açıyoruz. Çay bardağımız ile bu şekilde ay şekli verebiliriz. Şekillendirdiğimiz kurabiyelerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. yirmi dakika fırında pişen kurabiyelerimiz hafif pembeleştiğinde alıyoruz. Aşırı derece bekletmenize gerek yok. yirmi dakikada bu şekli alıyor fırınımızda. Soğuyunca üzerine pudra şekeri ilave edeceğiz. Pudra şekerini eklediğimiz kurabiyelerimiz bu şekilde. Yeni tarifler için beni takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.